Hepinize merhabalar gençler. SekonderKimya kanalındasınız. T Y T deneme serisi çözmeye devam ediyoruz. üç dört beş yayınlarından onuncu deneme ile karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde. Kimyasal bir maddenin yanıcı, korozif, zehirli ve çevreye zararlı olmak üzere yalnızca dört özelliği olduğu bilinmektedir. Buna göre kimyasal maddenin etiketinde aşağıdaki sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretlerinden hangisi bulunmaz? A seçeneğinde verilen sembol korozif sembolü. B seçeneğindeki çevreye zararlı. C yanıcı, D'de ise zehirli. E'de verilmiş olan E seçeneğindeki piktogram yani güvenlik uyarı işareti ise patlayıcı anlamına geliyor. Bana verilenler yanıcı, C seçeneğini eledim, korozif, A'yı eledim, zehirli, D'yi eledim, çevreye zararlı B'yi eledim. Doğru cevabım E seçeneği olacak. Patlayıcı ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Berilyum, magnezyum ve klor elementlerinin periyodik sistemdeki yerleri ve sınıflandırmaları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Berilyum dört, magnezyum on iki, klor on yedi. Elektron katman dağılımı yaparak periyodik sistemdeki yerlerini önce bir bulayım. Berilyum için iki, iki. Yani ikinci periyot iki A grubu. Magnezyum iki, sekiz, iki. Üçüncü periyot iki A grubu. Klor iki, sekiz, yedi. Üçüncü periyot yedi A grubu. Berilyum ve magnezyum elementleri aynı grupta yer alır. Bakıyorum berilyum ve magnezyuma. Aynı grupta mı? İkisi de iki A grubunda. O zaman bu seçeneğim doğru. Magnezyum ve klor elementleri aynı periyotta bulunur. Magnezyum üçüncü periyotta, klor üçüncü periyotta. İkisi de üçüncü periyotta bulunur. Dolayısıyla bu ifade ve öncül doğrudur. Berilyum ve magnezyum elementleri metal. Son yörüngesinde bir, iki, üç elektron bulunduranlar metal. Son yörüngesinde dört, beş, altı, yedi elektron bulunduranlar ametal. Son yörüngesinde helyum için iki, helyum dışındakiler için sekiz elektron bulunduranlar ise soygazlar, yani kararlı haldeler. Berilyumun son yörüngesinde iki elektron olduğu için metal. Magnezyum son yörüngesinde iki elektron bulundurduğu için metal. Klor son yörüngesinde yedi elektron bulundurduğu için ametal. Berilyum ve magnezyum elementleri metal, klor elementi ametal ifadesi doğru. Atom yarıçapı R ile gösterilecek. Periyodik sistemde soldan sağa doğru atom yarıçapı azalır. Yukarıdan aşağı doğru atom yarıçapı artar. Bu elementlerin üçünü periyodik sistemdeymiş gibi dizmiş olsam şu şekilde olurdu. Berilyum, berilyumun hemen altında magnezyum, magnezyumla aynı periyotta klor. Atom yarıçapı bu tarafa doğru sağa doğru azaldı, aşağı doğru arttığına göre en büyük olması gereken yer magnezyumdur. Ancak, ancak atom yarıçapı en büyük olan klor demiş. Buradaki ifade yanlıştır.
Aşağıdaki grafikte altı A grubu elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin kaynama noktaları verilmiş. altı A grubumuz kalkojen grubu. Kalkojenlerde neler var? Kalkojen grubu oksijen var, kükürt var, selenyum var ve tellür var. Bunların hidrojenli bileşiklerindeki grafiği incelediğimde suyun kaynama noktasının diğerlerinden büyük olduğunu görüyorum. Diğerlerinde ise hidrojen, dihidrojen sülfür, dihidrojen selenyum, dihidrojen tellür. Bu tarafa doğru ne olmuş? Bir artış olmuş. Şurada aşağı doğru artmış ancak oksijende farklı bir durum olmuş. Grafiğin normal seyrini bozuyor. Oksijendeki bu duruma sebep olan şey hidrojen bağıdır. Diğerlerinde dipol yapıdadırlar. Hidrojen bağı yoktur. Suda ise bir su molekülündeki hidrojen diğer su molekülündeki kısmi negatif olan oksijene bağlanır. Yani hidrojenden fona gider. Hidrojen bağı şartı sağlanır. Cevabımız burada hidrojen bağıdır. Bir atmosfer basınç altında bulunan arı X, Y, Z sıvılarının bazı sıcaklıklardaki buhar basıncı değerleri aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z sıvılarının kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım buhar basınçlarına. Yirmi beş santigrat derecedeki buhar basıncı, elli santigrat derecedeki buhar basıncı. Kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılı olduğu için yüksek sıcaklıktaki buhar basıncı, yani elli santigrat derecedeki buhar basıncı yüz elli, yirmi beşteki yüz elli. Buhar basıncının aynı olduğu yere baktım. Y'nin sıcaklığı daha yüksekmiş. Daha yüksek sıcaklıkta ancak bu kadar buhar oluşturabilmiş. O zaman X ile Y'yi kıyaslasak Y'nin kaynama noktası X'ten daha büyük olacak. Çünkü daha yüksek sıcaklıkta ancak bu kadar buharlaşabilmiş. Farklı sıcaklığa baktığımız zaman X ile Z'ye baktığımız zaman X ile Z içerisinde Z'nin buhar basıncı aynı sıcaklıkta X'ten daha fazla olduğuna göre Z daha hızlı buharlaşıyor. Z'nin tanecikleri arasındaki çekim kuvveti daha az, kaynama noktası daha düşük olması gerekir. Y büyüktür X'ten, X de büyüktür Z'den. Cevabımız C seçeneği olacak. üç ayrı kapta bulunan helyum gazları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. A kabı, B kabı, C kabı. Buna göre bu kaplardaki helyum gazlarının mol sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A kabında üç çarpı on üzeri yirmi iki tane helyum var. Ben üç çarpı on üzeri yirmi iki tane helyumu bulabilmek için bu bölümdeki Avogadro sayısını kullanacağım. altı çarpı on üzeri yirmi üç tane helyumun ben bir mol yaptığını biliyorum. O zaman üç çarpı on üzeri yirmi iki tanesi kaç mol yapar? üç çarpı on üzeri yirmi iki bölü altı çarpı on üzeri yirmi üç. üç bölü altı bir bölü iki. Buradan da sıfır nokta beş gelir. on üzeri yirmi üçü yukarıya çıkartırım. on üzeri eksi yirmi üç olur. Yani sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi birden sıfır nokta sıfır beş mol gelir. Birincinin mol sayısı sıfır nokta sıfır beş mol. İkincisi bir gram helyum atomu içerir demiş. Helyumun atom numarası dört. dört gram helyum bir mol. bir gram helyum kaç mol yapar? dörtte biri olduğu için sıfır nokta yirmi beş mol yapar. Normal şartlarda dört nokta kırk sekiz litre helyum. Normal şartlarda bizim bir mol gazımız yirmi iki nokta dört litre hacim kaplar. dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplıyorsa iki ile çarpmış ona bölmüş, o zaman sıfır nokta iki mol olması gerekir. Şurası da sıfır nokta iki mol olur. Bana aralarındaki ilişkiyi sorduğuna göre sıfır nokta yirmi beş yani N B büyüktür M C, o da büyüktür N A. B büyüktür C büyüktür A. Cevabımız E seçeneği. Kütlece yüzde otuzluk altı yüz gram tuzlu su çözeltisi hazırlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Kütlece yüzde. Formülümüz şu şekildeydi. Çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı yüz. Kütlece yüzde otuzluk hazırlayacakmışım. Ne kadar tuz kullanacağımı bilmiyorum. M çözünen bölü toplam çözeltim iki yüz gram olacak çarpı yüz. Burada M çözünen altmış gram gelir. Ne yapmalıyım o zaman? altmış gram tuzu almalıyım. altmış gram tuzu aldıktan sonra çözeltisini hazırlarken suyla beraber toplam kütleyi iki yüz grama getirmeliyim. Ne yaparım o zaman? Üzerine yüz kırk gram su ilave ederim. yüz yetmiş gram suda otuz gram tuz çözülmeli. Yanlış. iki yüz gram suda altmış gram tuz çözülmeli ki öyle buldum zaten. Bu öncül doğru. iki yüz gram suda otuz gram tuz çözülmeli. iki yüzde otuz sa kütlece yüzde otuzluk iki yüz gram tuzlu su çözeltisi hazırlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Kütlece yüzdenin formülü şu. Kütlece yüzde M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz. Kütlece yüzde otuzluk olacak. Ne kadar madde çözündüğünü bilmiyorum. Toplam çözelti kütlem iki yüz gram olacak çarpı yüz. Sıfırlar birbirini götürdüğünde burada çözünenim yani tuzumun kütlesi altmış gram. Toplam iki yüz gram olacağına göre altmışı çıkardığında geriye yüz kırk gram kalır. Burası çözünense yüz kırk gram da çözücü yani sudur. yüz kırk gram su ve altmış gram tuz. İkisinden bir çözelti hazırlarsam bana verilen kütlece yüzde otuzluk iki yüz gram çözeltiyi elde ediyorum. yüz yetmiş gram suda otuz gram tuz çözülmeli. Hayır. iki yüz gram suda altmış gram tuz çözülmeli. Hayır. iki yüz gram suda otuz gram tuz çözülmeli. Hayır. kırk gram suda altmış gram tuz çözülmeli. Buradaki ifade doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur. yüz kırk gram suda otuz gram tuz çözülmeli. Buradaki öncül de yanlıştır. Bir sulu çözeltinin asidik veya bazik özellik gösterdiği bilinmektedir. Bu çözeltinin asit çözeltisi mi yoksa baz çözeltisi mi olduğuna karar vermek için aşağıdaki işlemlerden hangisinin yapılması en uygundur? Çözeltinin tadına bakılması, Asitse tatları ekşi olacak, baz ise tatları acı olacak. Ancak kuvvetli asitse tadına bakamayacağım. Çok da uygun bir yöntemmiş gibi durmuyor. Çözeltinin bir kısmının ele dökülerek kayganlık hissi verip vermediğine bakılması. Bazlar ele kayganlık hissi verir. Ancak kuvvetli bazlar elde tahrişe neden olacaktır. Ele döküp doğrudan doğruya bakmam uygun bir yöntem değil. Çözeltiye turnusol kağıdı daldırıp renk değişimine bakılması. Benim açımdan ya da buradaki deneyi yapan açısından bir risk oluşturuyor mu? Oluşturmuyor. Turnusol kağıdı asidik çözeltilerde kırmızı olacak, bazik çözeltilerde mavi olacak. Uygun bir yöntem, hiç risk almayacağız. Çözeltiye daldıracağız, çıkarıp rengine bakacağız. Karar verebiliriz. Bu bir kenarda dursun. Diğer seçeneklerime de bakayım. Çözeltinin elektrik iletkenliğinin ölçülmesi bana bir şey ispatlamayacak. Niye? Hem asit hem de baz çözeltileri elektrik akımını iletecekler. Çözeltinin çinko metali üzerine etkisinin incelenmesi yine işe yaramayacak. Sebep, çinko metali amfoter bir metal. Amfoter metaller aside karşı baz, baza karşı asit özellik gösteriyorlar. Yani amfoter bir metal hem asitle hem de bazla, kuvvetli bazla reaksiyon verecek. Bu da uygun bir yöntem değil. C seçeneğime tekrardan geldim. Çözeltiye turnusol kağıdını batıracağım. Asidik mi bazik mi olduğuna rengine bakarak karar vereceğim. onuncu denememiz burada bitti. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle gençler. Hepinize kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.